Böyle bir şey mümkün mü hocam? Hafızayı silme gibi şeyler merak edilir ya.
Hocam her türlü hafıza itinayla silinir. <laughs> Teorik anlamda evet, hafıza üzerine çok farklı şeyler yapmak mümkündür. Çünkü bilinçaltımızın iki tane dili var.
Evet.
Bir tanesi hayal, öbürü duygu.
Evet.
Bilinçaltı hayalle gerçek arasındaki farkı bilmez. Dolayısıyla biz hipnoz altındayken sizin bilinçaltınıza hayali bir anıyı yerleştirebiliriz ve siz sonrasında sanki onu gerçekmiş gibi aktarabilirsiniz. Biz hafızayı silmeyiz. Çünkü o zaman o olaylardan edindiğiniz tecrübeleri de silmiş oluruz. Hani bir bebek moduna getirmiş oluruz.
Hmm.
Olmaz, tekrar yeni baştan mı öğreneceksin?
Evet.
Sizi rahatsız etmeyecek hale getiririz hocam. Genellikle yapılan şey kişiyi o olaylara karşı duyarsız hale getirmektir.
Evet.
Yani sizi öfkelendiren bir olay var. Bazı tekniklerde o öfke duygusunu ilk yaşadığınız ana gideriz. Bazı tekniklerde o ana hiç gitmeden tamamen duyarsızlaştırmaya yönelik bir şeyler yaparız. Ama sonrasında sizi öfkelendiren bir olay karşınıza çıktığında artık siz o olaya karşı öfke hissetmezsiniz. O olay sizin için nötr bir olay haline gelmiştir.